Seoul Plaza'dan Kore Kültürü. Evet, bugün konuşacağım şey bu. Artık bayağı ünlü oldu. Belki Netflix'te izlediği kişiler de var. Glory, Glory diyen dizi. Evet, onu ne diyor ya Türkçe'ye tam çevirebilen e, kelime bulamadım. Korece olarak 학폭 derler. 학폭. Hak derken 학교, okul. 폭 derken 폭력. Onun birleşik. 폭력 derken şiddet. E, yani okul okulda arkadaşlar arasında e, sebepsiz bir kişiye acı çektirmek için şiddet kullanmak. Onu. Yani zorbalık. Neyse yani öyle. Yani e, e, Glory izleyebilirsiniz. Bunu gündeme geldi. Ben daha önce demiştim. E, dünyada en temiz e, oyuncu ya da medya piyasası varsa Kore olabilir demiştim. Bu gündeme geldikten sonra evet, bu Kore'de de bayağı gündeme geldi. Ee, ama bunu aslında şimdi değil. Yani yaklaşık iki sene falan önceden başladı. Yani bu gündeme gelmeye. Ondan sonra bu senede o Glory çıktı. Ama yani bu gündeme geldiği yaklaşık iki buçuk sene önce e, gündeme gelmişti. Ondan 학폭 e, yapan, yani okul şiddet kullandığı kişiler artık televizyonda yayınlanamaz. Gelme, çıkmaz. Ee, büyük entertainment firmalar zaten onların kendin e, ait olan e, artist ile sözleşme yaparken sözleşme içinde var. Ne? E, yani e, şarkı ya da çıkış yaptıktan sonra, yani topluma çıkış yap, ya televizyon bilmem ne, medyaya çıkışı yaptıktan sonra 학폭, yani okul şiddet kullandığını ortaya çıktığı anda mesela dört yüz bin dolar, yani yüz bin dolar e, bilmem ne, yani ceza ödeyecek diye. O sözleşme içinde bir e, cümle olarak girdi. O şekilde imza atıyorlarmış. Yani mesela örnek vereyim. Aa, Hyorin diye, Sistar diye bayağı ünlü bir e, girl grup vardı. Girl grup. Aa, o Hyorin <laughs> O da e, o 학폭 ortaya çıktı. Ondan öyle olmuş oldu. Ee, ve Yoon Seo-bin J Y P diye büyük bir e, entertainment firması. Orada bir hazırlık yapan kişi vardı. Bayağı ünlüydü o da. Hazırlık olmasına rağmen çok ünlüydü. Yoon Seo-bin. O da bitti ve Le Sserafim, Le Sserafim'de Kim Garam var. Kim Garam. Evet. Ee, o da 학폭 ortaya çıktı. Ama biraz tartış, tartışma var, var ama çoğunlukla 학폭 olduğunu diye bakıyorlar. Ve daha önce o bayağı ünlü Hwang Yong-ung diye bir şarkıcı da ortaya çıktı. Yani 학폭 olduğunu. Neyse, bu şekilde yani belki bunu izleyen bir arkadaş da ben de Kore'de bir e, idol yapmak istiyorum ve şarkıcı yapmak istiyorum derseniz, derseniz 학폭 olmamalı. Yani okulda boş boşuna arkadaşları e, şiddet kullanarak zorladığın zaman <laughs> şarkıcı yapamaz Kore'de. Dansçı olsun, bir medyaya çıkan bir mesleği olamaz. Haberiniz olsun.